Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Hasan Ali amacına ulaşacak mı? Ender'in yeni planı ne? Çağatay Cansu'dan kurtulabilecek mi? Hasan Ali ve Ender işbirliği evliliğe gider mi? Entrikaya doymayan dizi Yasak Elma'da olaylar kötülüklerde durmak bilmiyor. Ender ve Hasan Ali işbirliği tehlikeli olaylara sebep olurken daha büyük savaşlarında fitil ateşlenecek. Kıskançlık yüzünden Şahika'yı ardından vuran Ender amacını her geçen gün büyütmeye devam edecek. Halit'ten sonra paylaşılamayan adam konumuna gelen Hasan Ali ise yavaş yavaş Ender'in oyuncağı olma yolunda. Mahmut Şahika ikilisinden de aynı anda kurtulmak isteyen Hasan Ali'nin ise işleri de kafası da iyice karışacak. Öte yandan Çağatay ise Cansu'dan kurtulma planları yaparken o da babası gibi her şeyi eline yüzüne bulaştıracak. Çağatay kolay kolay Cansu'dan kurtulamayacak. Durumu öğrenen Feride olaya el koyacak. Her şeyden habersiz Yıldız ise gerçekleri öğrenmeye çok yakın. Hasan Ali ve Ender işbirliği devam ederken Şahika'nın elindeki gücü yavaş yavaş kendi eline almak isteyen Ender yeni planlarıyla hepimizi şaşırtacak. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi bizlere yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşçakalın.